6 Şubat 2023 saat 4.17. Bu saat, bu tarih acıyla, felaketle, hüzünle belleklerimize kazındı. Bu kara gün Türkiye tarihine hiç silinmeyecek izler bıraktı. Tam 10 il önce 7.7 sonra 7.6'lık depremlerle adeta yıkıldı. Adını asrın felaketi koyduk. Cumhuriyet tarihinin en büyük depremi dedik. Yıkıma sadece Türk bilim adamları değil, dünyaca ünlü yer bilimciler de şaşırdı. Eşi benzeri olmayan bir depremle karşı karşıyayız. Japonya'daki 9 şiddetindeki depremlerin bile bu kadar yıkıcı olmadığı dile getirildi. Peki Kahramanmaraş depremi neden bu kadar yıkıcı oldu? 130 atom bombası gücünde 12 basamaklı Mercalli şiddet ölçeğinde 11 derece yıkıcı etki nasıl ortaya çıktı? Hangi etkenler bir araya gelip adeta kıyamet gününü bizlere yaşattı? 500 yıldır stres biriktiren Doğu Anadolu fay hattının güneyinin kırılmasıyla ortaya çıkan felaketin boyutlarını hangi etkenler katladı? Bu sorulara en açıklayıcı cevaplardan biri Türkiye'nin önde gelen yer bilimcilerinden Profesör Doktor Cenk Yaltırak'tan geldi. Yaltırak, yaşanan iki depremin aslında 7.7 ve 7.6 değil, şiddet ve enerji boşaltımı parametresine göre 11 şiddetinde olduğunu söyledi. Depremin ölçümü yeryüzüne yakınlığı ve süresine bakılarak hesaplanıyor. Gerçekleşen iki deprem birbirine 30 kilometre mesafede yan yana sayılabilecek bir lokasyonda yaşandı. 9 saat gibi çok kısa bir zaman aralığında 7'nin üzerinde aynı bölgede deprem olduğu bugüne kadar dünyada hiç görülmemiş ve yaşanmamış bir olay. Birçok insanın Japonya'da yaşanan 9 şiddetindeki depremle Kahramanmaraş'ta gerçekleşen depremi kıyasladığını, onlarda neden daha az hasar görüldüğü, bizim ülkemizde hasarın neden daha fazla olduğunu sorguladığını görüyoruz. Japonya'daki deprem kıyıdan 110 kilometre açıkta, okyanusun 28 metre altında meydana geldi. Kahramanmaraş'ta gerçekleşen depremse yeryüzüne sadece 7 kilometre gibi çok yakın bir mesafede gerçekleşti. Bir diğer ve çok önemli bir farksa iki depremin arasındaki süre. Japonya'daki deprem 36 saniye sürerken Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerse toplamda 103 saniye gibi bugüne kadar görmediğimiz bir sürede yeryüzü sarsıldı. Bu o kadar büyük ve şiddetli bir deprem ki Trabzon'dan Hatay'a 885 kilometre, Eskişehir'den Kars'a kadar 1340 kilometre gibi çok büyük bir coğrafyada çok ciddi şekilde hissedildi. Peki bu depremin yıkım gücünü insanlara açıklamanın en kolay ve basit yolu nasıl olacak? 8 şiddetindeki bir deprem 60 megatronluk bir atom bombası kadar enerji üretiyor. Çünkü iki deprem 7.7 ve 7.6 şiddetindeydi. Şu an dünyadaki en güçlü nükleer savaş başlığı ise sadece 2 megatron. Özetle bu kadar büyük bir coğrafyada bu kadar etkili olmasının sebebi yere yakınlığı ve çok uzun sürmesi. Yani 6 Şubat'ta meydana gelen deprem 120 megatron güç çıkışıyla tarihte görülmemiş bir enerji boşaltmasına neden oldu. 60 megatron dünyadaki en güçlü nükleer bomba gücüdür. 2 megatron ne demek? Yıkıcı güç olarak ne yapar gibi soruların cevapları da şu şekilde. Japonya Nagasaki'ye atılan atom bombası 1.2 megatron gücündeydi. İlk depremde bu bombanın 120 tanesinin bölgeye atıldığını düşünün. Ya da dünyadaki en güçlü nükleer bombadan 2 tane. İkinci depremde bunun tekrarlandığını hayal edin. İşte ortaya çıkan enerjinin boyutu bu kadar büyük. Son 200 senede Türkiye'de meydana gelen 13 tane 7'nin üzerinde depremden çok daha farklı dinamikleri olan bir sarsıntıyla karşı karşıyayız. İtalya Ulusal Jeofizik ve Volkanoloji Enstitüsü Başkanı Carlo Dogliani'nin tespiti bu yüzden çok önemli. Türkiye depremle 3 metre hareket etti. Yani 3 metre Arap Yarımadası'na doğru kaydı. Karadeniz'den Mısır'a, oradan Grönland ve Danimarka'ya, Japonya'ya kadar şok dalgaları ya hissedildi ya da hassas cihazlarla kayda geçirildi. Evet, depreme dayanıksız yapılan inşaatlar, binaların 30-40 yıllık olması, ihmaller hasarın boyutunu katladı. Ancak asrın depremiyle karşı karşıya olduğumuzda bir gerçek. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.